Emniyet kemeri yaşamla ölüm arasındaki bağdır. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafik kurallarına uymak, hayata sımsıkı sarılmaktır. Unutmayın ki güvenli trafik tek hareketinize bakar.
Trafik dikkat ister. İki siyah bant ne canlar kurtarır. Güvenli trafik için bir hareketiniz yeter.
Kendi cezanızı kendiniz kesmeyin. Güvenli trafik bir hareketinize bakar.
Emniyet kemeri sizi sevdiklerinize bağlar. Güvenli trafik bir hareketinize bakar.
Yüzlerce çocuk araç içi trafik ve araç dışı trafik kazaları yüzünden çocuk yoğun bakımlarda tedavi görmekte. Güvenli seyahat için çocuklarınız bir elli santim oluncaya kadar otokoltuğunda, daha sonra ise arkada bile emniyet kemeriyle seyahat etmek. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte kurallar korkutmak için değil, korumak için var. Güvenli bir trafik bir hareketine bakar.